Ahzab suresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sağlam söz söyleyin ki işlerinizi yoluna koysun ve günahlarınızı bağışlasın. Her kim de Allah'a ve peygamberine itaat ederse gerçekten o büyük murada ermiştir. Sadakallahu lazim. Suresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili ayetler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbinin yüce adını tesbih et. Yaratıp düzene koyan O'dur. Takdir edip hidayeti gösteren O'dur. Otlağı çıkaran, sonra da onu karamsı bir sel köpüğü haline getiren O'dur. Bundan böyle sana Kur'an'ı okutacağız da unutmayacaksın. Yalnız Allah'ın dilediği başkadır. Çünkü O açığı da bilir, gizliyi de. Seni en kolay yola muvaffak kılacağız. Onun için öğüt ver, eğer öğüt fayda verirse. Saygısı olan öğüt alacaktır. Pek bedbaht olan da ondan kaçınacaktır. Ali İmran suresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız hemen bana uyun ki Allah da sizleri sevsin ve suçlarınızı bağışlasın. Allah daima bağışlayan ve esirgeyendir. De ki, Allah'a ve peygambere itaat edin. Eğer aksine giderlerse şüphe yok ki Allah kafirleri sevmez. Allah'a ve peygambere itaat edin ki rahmete erdirilesiniz. Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de nice peygamberler gelip geçti. Şimdi o ölür veya öldürülürse siz gerisin geriye mi döneceksiniz? Her kim geri dönecek olursa kesinlikle Allah'a bir zarar veremeyecektir. Fakat Allah şükredenleri yakında mükafatlandıracak. Allah müminlere aralarından kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, onları arındıran ve onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle büyük bir lütufta bulundu. Oysa bundan önce açık bir sapıklık içindeydiler. Sadakallahu lazim. Araf suresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar arkadaşlarında herhangi bir cinnet bulunmadığını hiç düşünmediler mi? O açık bir uyarıcıdan başka biri değildir. De ki, ben kendi kendime Allah'ın dilediğinden başka ne bir menfaat elde etmeye ne de bir zararı önlemeye malik değilim. Ben eğer gaybı bilseydim daha çok hayır yapardım ve kötülük denilen şey yanıma uğramazdı. Ben iman edecek bir kavme müjde veren ve uyaran bir peygamberden başka biri değilim. Sadakallahu lazim.
Fatır suresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Muhakkak ki biz seni hak ile hem bir müjdeci hem bir uyarıcı olarak gönderdik. Hiçbir ümmet de yoktur ki içlerinde bir uyarıcı geçmiş olmasın. Seni yalanlıyorlarsa onlardan öncekiler de yalanlamışlardı. Onlara peygamberleri mucizelerle, sahifelerle ve aydınlatıcı kitaplarla gelmişlerdi. Sadakallahu lazim. Fetih suresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz biz seni şahit, müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Ki Allah'a ve Resulüne iman edesiniz ve bunu takviye edip ona saygı gösteresiniz ve sabah akşam onu tesbih edesiniz. Andolsun ki Allah elçisinin rüyasını doğru çıkardı. Allah dilerse siz güven içinde başlarınızı tıraş etmiş ve saçlarınızı kısaltmış olarak korkmadan Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Allah sizin bilmediğinizi bilir. İşte bundan önce size yakın bir fetih verdi. Bütün dinlerden üstün kılmak üzere peygamberini hidayet ve hak din ile gönderen O'dur. Şahit olarak Allah yeter. Muhammed Allah'ın elçisidir. Onun yanında bulunanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Onları rükûa varırken, secde ederken görürsün. Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Yüzlerinde secdelerin izinden nişanları vardır. Bu onların Tevrat'taki vasıflarıdır. İncil'deki vasıfları da şöyledir. Onlar filizini yarıp çıkarmış, gittikçe onu kuvvetlendirerek kalınlaşmış, gövdesi üzerine dikilmiş bir ekine benzerler ki bu ziraatçıların da hoşuna gider. Allah böylece onları çoğaltıp kuvvetlendirmekle kafirleri öfkelendirir. Allah inanıp iyi işler yapanlara mağfiret ve büyük bir mükafat vaat etmiştir. Sadakallahu lazim. Suresinde Efendimiz ile ilgili ayetler sallallahu aleyhi ve sellem. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Allah'ın ve Resulünün huzurunda öne geçmeyin. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinden fazla yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi peygambere yüksek sesle bağırmayın. Öyle yaparsanız siz farkına varmadan amelleriniz boşa gider. Allah'ın elçisinin huzurunda seslerini kısanlar şüphesiz Allah'ın kalplerini takva ile imtihan ettiği kimselerdir. Onlara mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. Resulüm, sana odaların arkasından bağıranların çokları aklı ermez kimselerdir. Sadakallahu lazim.
Hud suresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Resulüm, şimdi belki sen ona bir hazine indirilse ya da beraberinde bir melek gezip dolaşsa ya diyorlar diye sana vahyolunan vahyin bir kısmını terk edecek olursun ve bundan dolayı da göğsün daralır. Sen yalnızca bir uyarıcısın ve Allah ise her şeye vekildir. Mücadele suresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Peygamber ile gizli bir şey konuşacağınız zaman bu konuşmanızdan önce bir sadaka veriniz. Bu sizin için daha hayırlı ve daha temizdir. Şayet bir şey bulamazsanız artık Allah bağışlayan ve merhamet edendir. Gizli özel bir şey konuşmanızdan önce sadaka vermekten korktunuz da mı yerine getirmediniz? Fakat Allah da sizi affetti. Şu halde namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah yaptıklarınızdan haberi olandır. Rahmanirrahim. Necm suresinde Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ile ilgili ayetler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnmekte olan yıldıza andolsun ki arkadaşınız Muhammed sapmadı, azmadı. O hevadan arzularına göre konuşmaz. Onun konuşması kendisine vahyedilenden başkası değildir. Onu müthiş kuvvetleri olan biri öğretti. Ki o akıl ve görüşünde kuvvetli bir melektir. Hemen gerçek meleklik şekliyle doğruldu. O en yüksek ufuktaydı. Sonra Cebrail ona yaklaştı ve aşağıya doğru sarktı. Onunla arasındaki mesafe iki yay kadar yahut daha az kaldı. Allah kuluna verdiği vahyi verdi. Onun gördüğünü kalbi yalanlamadı. Onun gördükleri hakkında şimdi kendisiyle tartışacak mısınız? Andolsun onu bir kez daha görmüştü. Sidretül Münteha'nın yanında ki Cennetül Meva onun yanındadır. Sidreyi kaplayan kaplıyordu. Peygamberin gözü şaşmadı ve sınırı aşmadı. Andolsun ki o Rabbinin ayetlerinden en büyüğünü gördü. Sadakallahu lazim. Tövbe suresinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili ayetler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O öyle bir Allah'tır ki Resulünü hidayetle ve hak dinle bütün dinlere üstün kılmak için göndermiştir.
Müşrikler hoşlanmasalar da. Eğer siz ona, peygambere yardım etmezseniz Allah ona yardım eder. Hani o kafirler onu Mekke'den çıkardıkları vakit sadece iki kişiden biri iken ikisi de mağarada bulundukları sırada arkadaşına üzülme çünkü Allah bizimledir diyordu. Allah onun kalbine sükunet ve kuvvet indirmişti ve onu görmediğiniz bir orduyla desteklemişti. Kafirlerin sözünü alçaltmıştı. Yüce olan Allah'ın kelimesidir ve Allah güçlüdür, hikmet sahibidir. Yine onların içinde öyleleri vardır ki, peygamberi incitiyorlar ve o her söyleneni dinleyen bir kulaktır diyorlar. De ki, sizin için bir hayır kulağıdır. Allah'a inanır, müminlere inanır. Ayrıca sizden iman edenlere de bir rahmettir. Allah'ın Resulünü incitenlere acıklı bir azap vardır. Andolsun size içinizden öyle bir peygamber geldi ki, gayet izzetli ve şereflidir. Sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. Üstünüze titrer, müminlere gayet merhametli ve şefkatlidir. Eğer aldırmazlarsa onlara de ki, bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona dayanmaktayım ve o, o büyük arşın Rabbidir. Sadakallahul azim.